Merhaba sevgili Fatamatik izleyenleri, hoş geldiniz. Bu videomuzda 8. sınıf matematik dersi doğrusal ilişkiler konusunu işleyeceğiz. Kağıdı kalemi hazırlayın, başlıyoruz. İki değişken arasındaki ilişkinin grafiği doğru şeklinde ise ya da doğru şeklinde çizilebiliyor ise bu iki değişken arasında doğrusal ilişki vardır diyoruz. Daha sonraki konularda bir doğrunun nasıl çizilebileceğini göstereceğiz. Şu anda doğru şeklinde, yani düz bir şekilde çizilebiliyorsa diye düşünmemiz yeterli. Bakalım doğrusal ilişki grafikleri nasıl oluyormuş? İşte bu şekilde. Düz bir şekilde ilerliyor. Düz bir şekilde ilerliyor. Düz bir şekilde ilerliyor. Düz bir şekilde aşağıya doğru da inebilir. Yatayda seyredebilir ya da dik bir şekilde de olabilir. Buradaki grafiklerin tamamı doğrusal ilişkiyi temsil ediyor. Peki nasıl olamaz? İşte bu şekilde. Bakın çizgimiz eğri şeklinde. İşte böyle eğri şeklinde olamaz. Bu şekilde eğri olamaz. Ya da doğru kıvrıldı, kırıldı ya da yan döndü. İşte bu şekilde olamıyor. İki değişken arasında doğrusal ilişki varsa bu ilişkiyi gösteren denkleme doğrusal denklem denir. Daha sonra bunların nasıl çizildiğini de öğreneceğiz. Doğrusal denklemler y eşittir ax artı b şeklinde genel olarak ifade edilebilir. Biz bir doğrusal denklemi genel olarak y eşittir ax artı b şeklinde gösteririz. Fakat bazı durumlarda böyle göstermeyiz. Ax artı by artı c şeklinde de gösterebiliriz. Mesela buna iki örnek yazalım. Y eşittir 2x artı 3 ya da y eşittir eksi 3x artı 1 bölü 2. Eksi 1 bölü 2 de olabilir. Ya da hiçbir şey de olmayabilir. Y eşittir 5x de olabilir. Buradaki sabit terim olmak zorunda değil. Bunların hepsi doğrusal ilişki gösteren doğrusal denklemlerdir. Buraya da birkaç örnek yazalım. 2x artı 3y artı 5 eşittir 0. Ya da 3x eksi 5y eşittir 0. Sabit terim yazmak zorunda değiliz. Sabit terim olmayabilir. Örneğimize bakalım. Bir tablomuz var. X 1 iken y 2. X 2 iken y 4. X 3 iken y 6. 4, 8 ve 5, 10 şeklinde ilerliyor. Burada bir kural var. Kural olmak zorunda. Neden? Çünkü doğrusal denklemlerin kuralı vardır. Kuralımız y eşittir ax artı b şeklinde diyebiliyoruz. Bu konu aslında 7. sınıftaki örüntü konusuyla birebir aynı. Bakın birinci terim 2'ymiş, ikinci terim 4'müş. Artış miktarına bakıyoruz 2. Artış miktarımız 2, artış miktarımız 2, artış miktarımız 2. O zaman ne diyorduk? 2n diyorduk değil mi? Burada da 2x diyoruz.
1 verdiğimizde x yerine 1 çarpı 2, 2, y eşittir 2 mi? Evet. Daha sonra 2 verelim. Y eşittir 4 mü? Evet. 3 verelim. Y eşittir 6 mı? Evet. Demek ki doğrusal denklemimiz y eşittir 2x artı 1 şeklindeymiş. İkinci tablomuza bakalım. X 1 iken y 4, 2 iken y 7, 3 iken y 10, 4 iken 13, 5'te de 16. Hemen artış miktarına bakıyorum. 3, 3, 3, 3. Y eşittir 3x diyorum. Peki 1 verdiğimde 3 mü çıkmış? Hayır. O zaman bir de 1 eklemem gerekiyor. 3x artı 1. 1 verdiğimde 4 mü? 3 artı 1. Evet 4. Peki y eşittir 3x artı 1'de 2 verdiğimde x yerine 6 artı 1 7 mi? Evet. 3x artı 1'de 3 verdiğimde de 10 mu çıkacak bakalım? Evet 10 çıktı. İşte bu şekilde deniyorum. 3 tane değer için doğruluğunu bulduktan sonra artık daha fazla denememe gerek yok. Denklemim y eşittir 3x artı 1'dir diyebilirim. X'e değer vererek y'yi bulduğumuz için y'nin değeri x'e bağlıdır. Burada y bağımlı değişken, x bağımsız değişkendir. Kimin değerini buluyorsak o bağımlıdır. Biz x'e değerler vererek y'yi bulduk. X bağımsız, y x'e bağımlı. Bağımlı değişkenimiz de y'dir diyoruz. Burada bağımlı değişken ve bağımsız değişken konusu aslında çok da zor bir durum değil. Birkaç örnek vererek bunları açıklayabiliriz. Örneğin inek sayısı ile süt miktarı. Yani süt miktarı arttığı zaman inekler artmaz. İnekler arttığı için süt miktarı artar. Ya da zaman geçtikçe bir fidanın boyu uzar. Fidan uzadıkça zaman geçmez. Zaman arttıkça fidanın boyu uzar. Burada bağımsız değişkenlerimiz zaman ve inek miktarıdır. Süt ve fidanın uzunluğu da bağımlı bir değişkendir. Zamana ve inek sayısına bağlıdır. Şeklinde en basit ifadeyle zihninizde tuttuğunuzda bağımlı ve bağımsız değişkenler karışmayacaktır. Devam ediyoruz. Örneğimize bakalım. Aşağıdaki tablolarda verilen x ve y değişkenleri arasında doğrusal ilişki olanları bulup doğrusal ilişki denklemini yazın demiş. Yazalım. Artış miktarına bakıyorum. 5. Artış miktarına baktım 5, 5 ve 5. Y eşittir 5x diyebilirim. Fakat x yerine 1 verdiğimde 5 çıkması lazım. X yerine 1 verdim 5 mi çıktı? Hayır. Ne kadar eksiğim var? Eksiğim yok, fazlam var. O zaman çıkaracağım. 2 verdiğimde 2 katından 1 eksik 9. 3 verdiğimde 3 kere 5 15, 1 çıktı 14. Bakın 3'ü için de doğruluğunu sağladı. Demek ki doğrusal denklemimiz y eşittir 5x eksi 1'miş.
İkinci tablodayız. Artış miktarım 2, artış miktarım 2 ve 2. Bu bir doğrusal denklemdi. Doğrusal bir ilişki vardı. Bunda da doğrusal bir ilişki var. Bağımsız değişkenim birer birer artıyor. Bağımlı değişkenim ikişer ikişer artıyor. Y eşittir 2x. Bakalım 1 verdiğimde, x yerine 1 verdiğimde 2 mi çıkacak? Hayır. 2 fazlam var. O zaman 2'yi çıkarıyorum. Şimdi 2 veriyorum x yerine. 2 kere 2 4. 4 eksi 2. 2 mi? Evet. 3 veriyorum. 2 kere 3 6. Eksi 2 4 mü? Evet. Bu da doğru. Bu da doğru. Bu da doğru. Demek ki denklemim 2x eksi 2'ymiş. Üçüncü tablodayım. Yine bağımsız değişkenlerim x 1, 2, 3, 4, 5 diye artıyor. Bağımlı değişkenlerime bakıyorum. 3 artmış, 2 artmış, 4 artmış, 3 artmış. Bakın 3, 2, 4, 3. O zaman bu bir doğrusal ilişki ifade etmez. Doğrusal denklemi de doğal olarak yazılamaz. Diğer tablodayım. Şimdi burada hangisi bağımlı değişken? X. Bağımsız değişkenimiz şimdi de Y. Bakın Y birer birer artmış. Ama X beşer beşer artmış. O zaman Y eşittir diye değil, X eşittir şeklinde yazmam lazım. X eşittir 5y. Bakıyorum Y yerine 1 veriyorum. X 5 mi çıkıyor? Evet. 2 için deniyorum. 5 çarpı 2 10. Evet. 3 için de deniyorum. 15 mi? Evet. O zaman doğrusal denklemim x eşittir 5y'dir. Ya da 5y eşittir x diye de yazılabilir. Ya da her iki tarafı 5'e bölersem y eşittir x bölü 5 şeklinde de yazılabilir. Şıklarda hangisi varsa onu seçebilirsiniz. Son tablodayız. Son tablodayız. Burada yine bağımsız değişkenimiz y oluyor. Çünkü birer birer artan bu. Şimdi bakıyorum bağımlı değişkenim kaçar artmış? Artmış mı? Hayır. Ne olmuş? Azalmış. Eksi 2'den eksi 5'e düşmüş. Eksi 3 azalmış. Daha doğrusu 3 azalmış. Bunu eksi 3 olarak ifade ediyorum. 3 azalmış. 3 azalmış ve bu da 3 azalmış. Y değil x eşittir eksi 3y. Üçer üçer azaldığı için. Peki y yerine 1 verdiğimde eksi 2 mi çıkıyor? Deneyelim. 1 yazalım. Eksi 3 çarpı 1 eksi 3 olur. Ama bizim eksi 2 çıkması lazım. O yüzden bir tane daha ekliyorum. Şimdi eksi 2 oldu. 2 için deneyelim. Eksi 3y'yi Çünkü buraya bir de artı 1 yazmıştık. Eksi 3y artı 1'i deneyelim. 2 yazdım. Eksi 6 artı 1. Eksi 5 mi? Evet, bakın eksi 5. 3 için de deneyelim. Bakalım doğru olacak mı? X eşittir eksi 3y artı 1'di. Y yerine 3 yazıyorum. Eksi 3 çarpı 3 artı 1. Eksi 9 artı 1. Eksi 8 mi? Evet, bu da eksi 8. Bu da bir doğrusal ilişkidir. Denklemi de x eşittir eksi 3y artı 1'dir. Evet, şimdi sıra sizde bölümündeyiz. Durdurup çözüyorsunuz, oynatıp kontrol ediyorsunuz. Hazırsanız başlayalım. Birinci soruda 30 cm boyundaki fidan her ay 4 cm uzamaktadır. Fidanın boyu y ile geçen süre x arasında doğrusal ilişkiyi bulunuz. Doğru denklemini yazınız demiş. Fidan dikildiğinde 30 cm artı 30 olacak. Fidanın boyu y'ymiş. O zaman y eşittir demem gerekiyor. Geçen her süre x arasındaki doğrusal ilişki. O zaman her ay 4 santim uzuyorsa, x de ayı temsil ediyorsa x'i 4 ile çarpmam gerekiyor. 4x artı 30. Bu soruyu taksimetre sorusu şeklinde de düşünebilirsiniz. Taksiyi çağırdığınızda, taksiye binmeseniz de taksinin bir açılış ücreti vardır. O ücreti ödemeniz gerekir. Buradaki 30 fidanın ilk dikildiği andaki boy uzunluğu, sıfır değil, belirli bir boy var. Taksimetreye de ya da bir taksiye de bindiğinizde taksimetrenin ilk açılış ücreti sabit bir ücrettir. Gitmeseniz de o ücreti verirsiniz. Gittikçe her kilometre başına da yine fiyatınız kilometre ücreti kadar artar. İkinci sorudayız. Eda içinde 50 lira olan kumbarasına her gün 2 lira atmaktadır. Sabit sayımız 50. İkişer ikişer atıyor. O zaman 2x diyeceğiz. Buna göre kumbarada biriken para K olsun. K eşittir. Geçen sürede M, yani buradaki x'imiz 2M. Arasındaki ilişki, bir de sabit 50 liramız vardı. Bunu da eklediğimizde K eşittir 2M artı 50 şeklinde doğrusal ilişkiyi buluyoruz. Üçüncü sorudayız. Naz 100 lira olan haftalık harçlığından her gün 5 lira harcamaktadır. Burada eklemiyoruz, çıkarıyoruz. Kimden çıkarıyoruz? 100'den çıkarıyoruz. Ne kadar çıkarıyoruz? Beşer beşer. Eksi 5 ne çıkarıyoruz? Değişkenimiz ne? Kalan para P olduğuna göre P eşittir. Geçen sürede T eksi 5T'yi çıkarıyoruz. Kimden? 100'den. İşte doğrusal ilişkimizde P eşittir 100 eksi 5T oluyor.
İşte bugünlük de bu kadar. Hoşça kalın, fatamatikle kalın.